Yapar bağlım ya. Oh ya çok vurmuyor gibi sanki.
Bir saniye. Tamam. Ha, hepsinden söylemiştim ama malzeme olmadığı için yapamamış.
Dayıcım iki tane daha kütük lazım bize. Üstünde şey var mı?
Ne?
Ee, bir tane dal, bir tane ip.
Dal var. İp de bir tane yaptım. Uzun dal al gel.
He, uzun dal alacağım. Şurada vardı yıkılmış ağaç. Nerede lan o? Lan oğlum bu İtneye bak, burada almış gitmiş ya.
Gel burada iki tane var gel. Lan gel burada ben yıktım var burada la.
Ya sen şu taraf. Oğlum haritada iki tane kırmızı işaret var. Senin şu kurtları işaretlediğin yer.
Oha biz nereye gitmiştik la öyle? Büyük göl işaretlemişsin sen de.
Ben büyük golü işaretlemedim. Büyük golü kendi işaretledi. İnşallah uzun daldan iki tane istiyordur.
Uzun dalı getir.
Götürüyorum yardıra yardıra.
Yaz geldi hava ısınıyor. Yaz geldi.
Çiçekler açtı, arılar hep bal yaptı. Getir devamını. Ağrı. Vız vız vız.
Kendimi suluyordum.
Hadi. Evet. R.
Oho.
Ya bak sikerim seni. Sürekli bir şeyler istiyorum.
Oho. Dal, kütük ne ararsan istiyor. <laughs>
<laughs> Dayı. Dalı toplarız. Ne istiyor ne istiyor? İki normal kütük, iki uzun dal. Sen şu büyük kütüğü nereye koyduydun lan?
Ben şu menü işine hala alışamadım ha.
Bir tane büyük ağaç deviriyorum.
Halat işini çözdüm.
Tamam.
dokuz dal.
O vurduğun ağacın canı kaç lan?
Hadi bak. üç yüz.
Susamışsın. Suyum da yok.
Lan bak. Ben devirdim o dalları toplayıp durma, vallahi döverim ha.
Ben kendi ağacımın dallarını topluyorum. Bana sırnaşma.
Bundan değerli oğlum, büyük. Ben alacağım ya. Hah. Yok la, küçük dalları bizim eleman top, küçük dal vardı ortada. İki tane de onu da ekleyeyim dedi derken. Malzeme malzemedir. Kuş geldi oturdu hemen.
<laughs> Aldı gitti değil mi?
Aldı gitti.
Ama dayı onlar da tamamlıyor bak.
Ekledim. on tane halatına dört tane dal daha lazım. Bir tane de büyük kütük lazım.
Bende hepsi var. Gel gel gitme, bende hepsi var. Oha, o da buraya getiriyormuş.
Gelişmiş pazarı da yükseltebiliyor. Allah'ını seversen. Şimdi bu ne? Taş ocağı. Sen dal topladın. O tüyün reçine topluyor bu.
Dayı bizim su kuyusunu yaptık mı?
Su kuyusunu yaptık yaptık. Şurada var ya.
Hani nerede?
Oğlum beraber koyduk ya. Gel gel bana doğru gel.
Sen hangisisin oğlum? Neredesin?
Yukarıda mavili benim.
Şurada bir tane daha var. Ona da su kuyusu yapalım.
Ona göre elli tane şey var bunda. Su var. Şimdilik bu idare eder. Malzemeyi boş harcamayalım.
Lan gel cebinden veriyorum parasını. Aa şurada işte zaten. Bırak bunu da yapsınlar. Elleme. Hadi gidelim jotun toplayalım. Kulübe yapalım falan filan.
Jotun bir tane eksik. Yakınlarda bir jotun yok mu?
Var şuralarda gel. Aa, bunlar burayı.
Açıklıktan gidelim gel.
Ya bırak açıklığı ya.
Ya şuralara bir bak yo.
Ben şunların bir tabını alayım da.
Ne ağır.
Bakayım ne yapıyorlar, ne yapmıyorlar, ne kadar çalışıyorlar.
Aa, tab tuşuna basınca o da gözüküyor.
Yanına gidip malzemeye tap deyince gösteriyor. Aha, çutun. En sevdiğim. Aha bir tane düştü gidiyor. Aldım. Aha bir tane daha düştü. Bırak lan jotunu.
Stamina bitti.
üç. Güzel. Gel.
Taşlar da stekleniyor ya. Küçük taşları toplayın.
Aa gel bir tane daha var burada. Hatta iki tane var gel.
Geldim geldim. İnce çıbık gibi böyle bir şey varsa şeye yönel. Sarımsaktır o, onu alalım. Stamina'yı doldur. Bir tane düştü yanına. Sen taş alma. Taşları hep ben alıyorum.
Başka jotun var mı lan? Gel gel. iki üç tane jotun var burada. bir, iki, üç, dört tane görüyorum şu anlık.
Çoğu bir tanesi iyi büyük. Ondan toplayabilir miyiz ki?
Toplarız toplarız.
Ee, dört, yedi. on bir tane yapınca üç tane gelecek. Çağıracağız. sekiz. Bizim karakterimizin yetenek puanı var mı lan? Biz, aa ben menzilli savaşta yıldızmışım.
Ona nereden baktın la?
I'yı aç bak.
Aha sarımsak.
Oğlum benim hiç canım yok la. E
Bu. Gel gel, burada bir sürü var sarımsak soğan.
sen topla da. Uykusuz, yataktan dolayı uykusuz arkadaş. Biz nereye geldik la? Ben bir gölün etrafına geldim. Bir eve dönelim hele dayı.
Dayı şuradan sarımsağı soğanı toplayayım varken ya.
dört, sekiz, on. Jotun var mı üstünde?
Bende yok herhalde ya, bakayım.
Şuradan bir tane daha almam lazım o zaman.
Bende yok. Sen benim canımız için şu şeyi bir toplayayım.
Sen topla. Ben şimdi bir tane jotun düşürürüm buradan. Oğlum bu adam benim yanıma oturdu bak. Bu adam yemek istiyor dayı. Sen sebze meyve topla ya.
De meyve topla, güzel. Sen neredesin?
Ben eve gidiyorum.
Senin yanına bir bekle bir. Benim yanındayım, beni bir bekle. Dayı şu sarımsağı soğanı vereyim. Canın azsa topla, benim canım yüzde.
Adam evsizim ben diyor.
Yapıyorsunuz oğlum işte evi. Nerede lan o?
Gidip müdahale edelim ya.
Oğlum al.
Gidip o evleri bir yapalım.
Attım yere sarımsağı. Al onu ye hepsini.
Duydun?
Tamam tamam şey yapalım. Ben meyve toplayıp geliyorum biraz. Bunların yemeği meyve herhalde de.
Onlar meyve yiyor ya. Meyve topla.
Balık mı toplasam ne yapsam?
Balıkçı kulübesine geleceğiz ya, dur.
Yok benim de olta molta var da ondan dedim.
Aa. Daha şu evsizlere makineyi bir çalıştıralım, adam bir gelsin de evsizlerin evini bir yapalım ya. Köylüler gelmeye başladı. Evimiz yok elimizde.
Zibil gibi meyve olur, şimdi meyve yok.
Aha, kaynak toplayan birini buldum. Hemen çağır.
Havuç, soğan ne bulursam topluyorum. Aha kurtlar saldırıyor bana.
Bir köylümüz acı çekiyor diyor. Bırak kurtları da çık gel.
Serci kurt geliyorum o tarafa doğru da kurtlar da benden geliyor.
Gelsin gelsin, ben yerim onları burada.
Ha onların bölgesiymiş. Benden şimdi uzaklaştı onlar.
Şu ev işini yapmamız lazım. Birinin evi yok. Barkı yok. Huzuru yok. Duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum, eve doğru toplaya toplaya geliyorum.
He, ev işini halledelim. Sen yemek işini hallet, ben ev işini halledeyim ya.
Olur olur. Eve de gelmişim zaten. Şimdi otuz beş tane meyve koydum.
İyi, soğan, havuç, meyve falan baya, bayağı bir koydum dayı.
Tamam dayı, git gene topla. İster yemek toplamaya git, ister benden birlikte bu yaya yap.
Bu sefer dayı hem dal toplayacağım hem şey toplayacağım ya, meyve toplayacağım. Şöyle bir çıkayım. Keten meten de toplayayım, şey liflerinden şey yaparız.
Oğlum benim üstümde bir dünya halat vardı. Ticarete koydum değil mi ben onları?
Benim cam fullendi dayı. Gideyim de dört beş tane soğan. Seninki ne alemde?
Benimki de dolu ya.
Güzel.
Ha, bir köylü daha geldi. Bir daha çağırayım.
Şimdi dalı bayağı topladık. Envanter dolu. Şimdi keteninin meyve.
Destur.
Bir Toraman daha geldi. Bir sonraki köylü dört dakika sonra gelecek. Nereden geliyormuş? Afganistan'dan falan mı geliyor beş dakikada?
Vallahi ne bileyim, Odin'in yanından mı geliyor? Ne diyor? Burada gel.
Çalışın oğlum, çalışın. Sen niye benim yanıma geldin oturdun?